Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hayatınız çok güzel gidiyordur. Umarım hayat Allah sizi hep güzel şeylerle karşılaştırıyordur. E, Y K S sınavına girenler, sınavınız umarım iyi geçmiştir. Geçmese de aman boş verin sanki. Bak ben okudum da ne oldu? Geldim Amerika'da çocuk bakıyorum. <laughs> yirmi beş Haziran. Bugün tam ben Wisconsin'e geleli bir sene olmuş. Yani geçen sene bugün gelmişim ben. O yüzden birazcık sohbet etmek istedim. Birazcık içimi dökmek istedim. İçimi dökerken de olumlu ve olumsuz yanlarını, Amerika'da çocuk bakmanın olumlu ve olumsuz yanlarını konuşalım istedim. Aslında bunlar eskiden çok konuştuk ama böyle biraz daha güncel bir video olmasını istedim. Yeni takip edenler için de. Bilmeyenler için Amerika'da Amerikalı bir ailenin yanında çocuk bakıyorum. Buraya bir programla geldim. Türkiye'de antrenörlük yapıyordum. Gazi Üniversitesi'nden mezunum. Evet, bu kadar yeter. Hemen başlayalım o zaman. Ya benim mentalitem, hayata bakış açım, ne yaşarsan yaşa, çok kötü, çok acı verici olaylar yaşasan bile ondan öğreneceğin, ders çıkaracağın bir şey vardır. O sana bir şey öğretiyordur. O yüzden sabret, bekle mentalitesinde olduğum için kötü şeyler yaşıyorsam bile olumlu yanlarını görmeye çalışıyorum. Muhtemelen olumlular daha ağır basacak o yüzden ama olumsuz da tabii ki bir sürü şey var. Yani buraya gelmeyi düşünenler için. Farklı bir ailenin, farklı bir kültürün, farklı dil konuşulan bir evin içerisinde tam bir sene geçirmişim. Annemden, sevdiklerimden uzakta. O yüzden artık biraz böyle konuşabilirim diye düşünüyorum. Orada kahvemi de yaptım. Siz de eğer müsaitseniz kahve yapın. Karşılıklı içmiş olalım. Şimdi olumsuzlardan başlıyorum. Ben bu arada kendi hayatıma göre yorumlayacağım. Tabii ki genel olarak programın olumlu olumsuz yanlarını konuşmayacağız bugün. Şu an benim yaşadığım olumlu ve olumsuz durumlardan bahsedeceğim. Birincisi eyalet. Ben Wisconsin eyaletindeyim bilmeyenler için. Daha önceden ilk üç hatta dört ayımı Kaliforniya'da San Diego'da geçirdim. Bana herkes buraya gelmeden önce dedi ki Wisconsin'e sakın gitme. Hiçbir şey yok orada, çok pişman olursun. Şimdi şöyle, Wisconsin'in bazı bölgeleri daha işlek, daha mesela Milwaukee Downtown, küçük Chicago diyorlar oraya. Bir sürü genç nüfus da var, yapılacak bir sürü şey de var. Ama benim yaşadığım town, yani kasaba, böyle çok fazla yaşlı nüfusun olduğu bir yer. Burası nasıl biliyor musunuz? Böyle sahil kasabası gibi düşünün. Ha, emekli olmuş gelmişler buraya gibi. Türkiye'nin de var ya öyle yerleri. Ya genç nüfus çok az. Ya benden yaşça çok küçükler ya da benden çok büyükler. Spor salonunda da böyle. O yüzden benim arkadaş bulmam burada gerçekten çok zor. Yani hala doğru düzgün arkadaşım yok maalesef. Ama şikayet etmiyorum bu durumdan da. Sadece insan bazen yalnızlık çekebiliyor. Yani yanımda bir eşim dostum olsun istiyor. Kısaca şu an yaşadığım town benim için biraz olumsuz. Hem kendimi geliştirmem açısından hem arkadaş edinmem, sosyal çevre edinmem açısından bence olumsuz. Ama bunu da ben tabii ki fırsata çeviriyorum. Şikayet etmiyorum. Sorun değil. Bu sene böyle geçsin. Arkadaşım olmayabilir. Çok sosyal ortamım olmayabilir. Ben de daha çok kendime odaklanırım. Sürekli spora gidip geliyorum zaten biliyorsunuz.
Ee, para biriktiriyorum. Çok dışarı çıkmıyorum ortamım olmadığı için. Gidersem Milwaukee Downtown'a gidiyorum. Orası da bir saat, yani bir saat git bir saat gel. Daha çok para harcanıyor falan. Gitmemeye çalışıyorum. Ama yaz geldi. Yazın daha çok yapılacak şey oluyor. Bebekle daha çok yürüyüşe gidiyoruz. Plaja gidiyoruz. Daha güzel yani yaz mevsimi. Ama insanların söylediği kadar da yani olumsuz değil bence. Çünkü ben Kaliforniya'da da yaşadım ve orada hiç mutlu olmadım. Yapılacak bir sürü şey vardı. Çok güzel yerler vardı. Ne oldu? Yani insanlar çok sahteydi orada. Böyle çok üstten bakıyorlar her şeye. Ama burada daha çok mutlu oldum mesela. O yüzden tamamen sizin bakış açınızla alakalı ama yine de ben bunu şu anlık olumsuza koydum. İkincisi tabii ki beş çocuklu bir ailede yaşamak. Şu an benim oturduğum evde beş tane çocuk var. Birisi bebek Mayka, zaten benim baktığım. Öbürlerinin de yaşları birbirine biraz yakın olduğu için evde ta- takdir edersiniz ki çok fazla ses var, çok fazla gürültü var. Ve en önemlisi sürekli dağınık. Sürekli dağınık çocuklar. Yani çocuklar sonuçta ne yapalım yani, ne diyelim? Oynamasınlar mı? Ev sürekli dağınık ve evin sürekli dağınık olması sizin de bir yerden sonra zihninizi sanki dağınık hale getiriyor. Yemin ederim sanki böyle odaklanamıyorum, yapacağım işleri yapamıyorum. Sürekli kafam böyle dağınık gibi hissediyorum. Bu beni çok zorluyor. Bir ses, bir dağınıklık beni çok zorluyor. O yüzden bunu listenin birinci sırasına koyardım belki, bilmiyorum. Üçüncüsü, belki de sizin için en önemlisi ama benim için değil şu anlık, maaş. Maaş çok düşük. Yani haftalık iki yüz elli dolar. İnsanlar bu parayı burada bir günde kazanıyorlar. Biliyorum ama işte bu programın olayı da bu yani. Kira ödemiyorsunuz, mutfak masrafınız yok ama çok düşük bir paraya çalışıyorsunuz. Ee, olay da burada zaten. Geliyorsunuz, İngilizce öğreniyorsunuz, Amerika'ya gelmiş oluyorsunuz ama maaş çok düşük. Ben bunu kabullendim. Ben bunu bilerek geldim buraya zaten. Benim ilk hedefim, ilk önceliğim para değildi çünkü. Hedefimin para olacağı zamanlarda gelecek ama eğer bu programla buraya gelmeyi düşünüyorsanız amacınız biraz daha bunu kabullenmek ve bu süre zarfında kendinize yatırım yapmak olsun bence. Yani işte mesela benim yaptığım gibi bebek uyurken kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Sosyal medyaya yöneldim. Kitap okuyorum, spora gidiyorum, antrenmana gidiyorum, para biriktirmeye çalışıyorum. Ee, ama eminim daha çok para kazanacağım, daha güzel şeyler yapacağım. Günler de gelecek, kendi işimi kuracağım, günler de gelecek. O yüzden e, paraya şu anlık çok takılmamaya çalışıyorum. O yüzden siz yorumlarda belirtip moralimi bozmayın, tamam mı? Maaş gerçekten düşük. Sosyalleşecek misin? Para mı biriktireceksin? Kendine bir şeyler mi alacaksın? Yatırım mı yapacaksın? Ama işte onu iyi ayarlamak gerekiyor. Buraya geldikten sonra har vurup harman savurmamak gerekiyor. Ben de onu yapmaya çalışıyorum. İşte dediğim gibi çok sosyalleşmiyorum. Oraya buraya çok gitmiyorum. Hep biriktirmeye çalışıyorum. Zaten temizliğe de gidiyorum bir yandan. Ama son zamanlar belim çok ağrıyor. Özellikle temizlikten sonra biraz korkuyorum. Çünkü <laughs> bunların evi bizim Türkiye'deki evlerimize pek benzemiyor. Bir sürü banyoları, onları bunları var. O yüzden Bilmiyorum yani uzun vadede nasıl yapacağım temizlik olayını ama o da bana ek bir gelir oluyor. Bir diğer olumsuz yanı benim için, yani burası için havası. Eksi yirmi beş, eksi otuz iki derece olan bir yerden bahsediyoruz kışın. Yani ben Ankara'da doğdum, büyüdüm. Orası da çok soğuk, bilenler bilir kışın. Ama böyle bir hava hayatımda hiç görmedim. Arabaların camları çatlıyor kışın ve yapabileceğiniz, gidebileceğiniz, sosyalleşebileceğiniz hiçbir şey yok. Yollar donuyor. Çok kötü oluyor. Yani kışın benim burada tanıştığım Brezilyalı arkadaşım, o kız da au pair'di aynı zamanda. Depresyona girmemek için her şey yap dedi bana. Kız beni öyle bir uyardı ki. Çünkü gerçekten annem baban yanında değil, arkadaşların yok. Kışın felaket, evden hiçbir yere çıkmıyorsun ki bir de beni düşünün. Evde beş çocuk var. Odama kapanmaktan başka çarem yok. Bir de spor salonuna gidiyorum. Çok zor. Yani bir kış daha buradayım. Bir kış daha sabretmem gerekecek. O yüzden sürekli dua ediyorum Allah'ım bana yardım et diye. Mart'ta bitiyor benim programım. Bu kış çok zordu. Gerçekten çok zordu. Allah'tan sosyal medya birazcık kafamı dağıttı. Hep çalıştım zaten. Temizliğe gittim, onu yaptım, bunu yaptım derken vakit geçti. Ama bir kışım daha var. Allah yardımcım olsun. Evet, diğer bir olay mutfak. Bunu çok konuştuk. Çok dillendirdim. Bana göre başkasıyla yaşamanın en büyük zorluğu bu. Mutfak olayı. Çünkü benim gibi eğer mutfakla çok haşır neşirseniz sürekli böyle yemek yapmak, kendi öğünlerini pişirmek, önceden hazırlamak gibi ekstra zorlanabilirsiniz. Bir de ya insan çok çekiniyor ya başkasının evinde. Yani tamam ben artık alıştım, eskisi kadar zorlanmıyorum ama o buzdolabında yani az mı yiyorum, çok mu yiyorum, çok mu yük oluyorum? Onlara liste verdiğimde işte benim de bunlara ihtiyacım var gibisinden bakıyorum. İşte mesela salatalık, domates, tavuk neyse yazmışım. Çok basit şeyler. Burada çok uygun olan şeyler ama o liste birazcık uzun olsun. Hemen böyle şey oluyorum. Ay çok uzun, hemen domates sileyim oradan, salatalık sileyim oradan falan oluyorum yani. Hala zorluyor beni. O yüzden bir an önce kendi evime çıkmanın hayallerini kuruyorum. Ama mutfak olayı yani beni çok zorluyor. Ve yine az önce bahsettiğim gibi asıl ve en önemlisi zaman. Burada çok ciddi bir zaman geçiriyorsunuz ve bütün gün bebeğe bakıyorsunuz. Akşam beşe kadar, sabahtan beşe kadar. Bütün hafta boyunca çok az bir paraya ve diyorsunuz ki benim burada zamanım boşa mı gidiyor? Ben burada ne yapıyorum? Başka şeyler yapıp kendimi geliştirebilirim değil mi? Akla bu sorular geliyor ki ben de çok bunu sorguluyorum. Ama bazen de akıllıca hareket etmek gerekir. Yani evet şu an belki zaman gidiyor ama aynı zamanda ben kendime de yatırım yapmaya çalışıyorum. Yani kendime yatırımdan kastım ne? İşte bebek uyurken gerçekten üç dört saat günde bir vaktim oluyor ve sosyal medyayla ilgileniyorum. Ondan sonra kendimi dinliyorum. Plan kuruyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim, kendi işimi nasıl kuracağım. Spora çok ciddi bir yatırım yapıyorum. Benim için en büyük yatırımlardan biri. Çünkü şu an Çok mutfak masrafım yok. Spor salonuna rahat gidip gelebileceğim bir araba var altımda. Ee, çok düşüneceğim bir şey yok, tamam mı? Yani ama şu an atıyorum kendi evimde olsaydım kira masrafı, elektrik, su, o bu şu bir sürü kafamda dönen şey olacak değil mi? Sonuçta artık kendi evim var, kendime bir hayat kurdum. Şu an bir şeyler çok daha kolay ve bir şeyler çok daha kolayken onu değerlendirmeye çalışıyorum. Olabildiğince kendime yatırım yapmaya çalışıyorum. Yani özetle kendime dair, kendi hayatıma dair çok fazla hedefim, planım var. Ve şu an burada kira derdim olmadığı için, mutfak masrafı derdim olmadığı için olabildiğince e, kendime yatırım yapacak şekilde bunları kullanmaya çalışıyorum. Bir diğer olumsuz ve son olan madde özlem duygusu. Yani özlem hep olacak. Buna yapacak bir şey yok. Yapacak bir şeyimizin olmadığı bir konunun üzerinde de çok aslında durmaya gerek var mı? Bence yok. Buraya geldim. Benim bir amacım, bir hedefim varsa bazı şeylere katlanmak zorundayım. Yani anneme olan özlemimi hiçbir şey geçiremez. Hiçbir şey çare olamaz. O yüzden bunu kabullendim. Güzel şeylere odaklanıyorum. Ama tabii ki bir şeye canım sıkıldığında, özellikle <clears throat> böyle depresif hissettiğim, hissettiğimde, yetersiz hissettiğimde, dibe vurmuş hissettiğimde o özlem duygusu daha çok geliyor. Yani daha çok ben buradayım diyor. Yapacak bir şey yok. Hayat. O yüzden artık olumlu yanlarına geçelim. Birinci olumlu yanı tabii ki Amerika'da olmak, Amerikalı bir aileyle yaşamak ve Amerikan kültürünü yakından tanımak. Dil öğrenmek. Yeni bir dil öğreniyorsunuz, yeni bir kültür öğreniyorsunuz. Tabii ki dil öğrenmek o kadar kolay olmuyor. Ben de hala çok iyi değilim. Ama yine de e, ilk geldiğim zamana göre çok gelişti diyebilirim. Bence en güzel yanlarından biri bu. Yeni bir kültür ve yeni bir dil öğrenmek. Bence yeni bir kültürü öğrenmenin en güzel, en farklı ama aynı zamanda da en zor yanı onların olaylara bakış açısıyla, onların perspektifiyle bizim perspektifimiz çok farklı. Bu yüzden onlar gibi düşünmeye başlıyorsunuz. Onlar gibi düşünmeyi öğrenmeye çalışıyorsunuz aslında. Bu da sizin beyninizde sanki farklı bir lob açıyor ve geliştiriyor sizi aynı zamanda. Yani biz belli bir kültürün içinde doğduk, büyüdük, aile yapımız olsun, çevremiz olsun ve onları doğru bildik. Bizim doğrularımız onlardı. Ama farklı bir kültüre gelince tek doğrunun senin doğrun olmadığını anlıyorsun. Ve farklı bakış açılarında tanımak sana bambaşka kapılar açıyor. Yani senin bakış açına bambaşka kapılar açıyor. O yüzden bence bu çok güzel, çok değerli bir şey. Olumsuz yanlarından bahsederken biraz olumlu yanlarından bahsettim zaten. Onlara tekrar değinmeyeceğim. İşte kira ödemiyorsunuz dedim. Arabam var şu an benim ama bazı aileler araba vermiyor. Hani benim hayatımı göz önünde bulundurarak ay Hande'nin çok güzel hayatı var, işte arabası da var falan demeyin. Bazı aileler vermiyor. Benim de Kaliforniya'da yoktu biliyorsunuz. Her yere bisikletle gelip gidiyordum. Anam ağlıyordu, affedersiniz. Bunu göz önünde bulundurun. Bir diğer olumlu şey benim için şu an yaşadığım aile bence.
E, tatlı insanlar. Baktığım bebeği ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz artık, söylememe gerek yok. Ama e, bu programda çok kötü aileler de var. Çok şımarık, baş edilemeyecek çocuklar da var. Yani o kızlara çok saygısızlık yapanlar var. İşte kızlara oyuncak fırlatan mı dersin, hakaret eden mi dersin, kilosuyla, ne bileyim boyuyla, posuyla, tipiyle ırkçılık yapanlar mı dersin? Ya da kızı sokağa atan aileler mi, aç bırakan aileler mi dersiniz? Ne olaylar ne olaylar var. Biraz araştırırsanız görürsünüz. Ben hep diyorum, hep diyorum. Ben şu an çok şanslıyım. Tamam, ben şu an çok şanslıyım. Bu programı ilk benden gördüysen, ay bu çok güzel bir program, ben de gitmeliyim, ben de Amerika'da gideyim, çocuk bakıcısı olayım, ne güzel hayat yaşıyor, aileyle geziyor falan. Hayatın hatasını yaparsın. Kötü bir aileye denk gelirsin, çok zorluk çekersin. Sonra dersin ki hiçbir şey bu kızın gösterdiği gibi değilmiş. O yüzden ben hep söylemeye çalışıyorum şeffaf şekilde. Bakın bu programın böyle yanları da var. Bunları da bilin. Çok kötü şeyler yaşayan kızlar var. Hep altyazı geçiyorum, yine geçeceğim. Lütfen benim hayatımı şu an referans almayın. Binlerce kere şükürler olsun, benim şu an yaşadığım aile iyi. O yüzden bunu da olumlu yanına koyuyorum. Kültür söyledim, dil söyledim. Kendinizi geliştirmek için güzel bir zaman dedim ama akıllı davranırsanız. Çünkü buraya geliyor insanlar, işte hemen ilk kazandığı parayla kıyafet alıyor, onu alıyor, bunu alıyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Heves ediyor. Hepimiz ediyoruz. Ben de bunları yap- zamanında yaptım ve şu an bunları hata olarak görüyorum. Şu anki aklım olsa gelir gelmez paramı o tarz şeylere harcamazdım. Direkt yatırım yapardım. Lütfen siz bu videoyu gelmeden izliyorsanız aklınızı kullanın. Yatırım yapın. Yatırım sadece parayı kenara koymak değil demek istediğim. Kendinize yatırım, eğitim almak, sertifika programlarına katılmak. Ondan sonra her şey olabilir yani. Öyle işte. Vay be, iyisiyle kötüsüyle bir senemiz geçti Wisconsin'de. Kaç ay kaldı programı bitirmeme? Mart'a kadar kaç ediyor? Benim bunu matematiğim yetmez. Neyse. Allah bana yardım etsin o zamana kadar da. Çünkü son zamanlar artık biraz biraz böyle mentalimin çöktüğünü hissetmeye başladım. Ne kadar bunu dillendirmek istemesem de sonuçta ben de insanım. Ve Mayka büyümeye başladıkça işte yürümeye başladı, hareketlenmeye başladı. Sürekli geziniyor bir yerlerde, ev dağınık, korkuyorum işte ya bir şey yutarsa ya bir şey olursa diye insan ekstra bir anksiyete yaşıyor. Bir de okullar tatil, bütün çocuklar evde, ev sürekli sesli, gürültülü, tahmin etmeye çalışın. O yüzden böyle son zamanlarda artık biraz daha mental olarak düştüğümü hissediyorum. Çünkü ben ilk geldiğim zamanlar Mayka bebekti, daha yeni doğmuştu. Sürekli uyuyordu, her şey çok kolaydı. Aylar geçti öyle. Önümüzde bir kış var. Allah dediğim gibi yardımcım olsun. Mart'a kadar, Nisan'a kadar sabretmem lazım. Sonra da artık kendi hayatımı kuracağım.
Bakalım nasıl olacak? Hayat bana neler getirecek çok merak ediyorum. Burada her şeyi beraber göreceğiz. Size de paylaşacağım zaten. Vlog çekeceğim bol bol. Neler olacak hayatım. Ben de hiç bilmediğim için şu an bir şey diyemiyorum. Tabii ki kafamda hedefler, planlar var. Onları da burada açık açık söylemeyeyim. Ama genel olarak hayatımın gidişatını bilmiyorum sadece. Yani o kadar çok hedefim, planım var ki. Kendi işimi kurmak, sosyal medyada daha çok gelişmek, farklı şeyler yapmak, kendi evime çıkmak, kendi kendi buzdolabımın olmasını çok istiyorum ya. Vallahi o buzdolabını böyle kendim sağlıklı yiyeceklerle düzmek istiyorum, tamam mı? Ondan sonra kahvaltı etmek istiyorum evimde tek başıma. Allah'ım sabah kalktığımda sessizliğe uyanmak istiyorum, kitap okumak istiyorum. Hani onu burada da yapıyorum erken kalkıp, şu an yalan olmasın ama tabii insanın kendi evinde huzurlu şekilde yapması bambaşka olur. Yani ben böyle konuşuyorum ama sanki kendi evime çıktım diyelim, taşındım diyelim çok güzel bir yere. Sorunlar bitmeyecek. Sorun hep var. Kim bilir orada da neleri kafama takacağım. Göreceğiz. Bilmiyorum. Ama öyle işte şu anlık her şey yolunda. Bazen yolunda, bazen değil. Bazen çok depresif, çok yetersiz, çok kötü hissediyorum kendimi. Ee, ama bazen çok güzel hissediyorum. Çünkü şu bir senede neler neler başardım yani. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Kısa zaman içerisinde yıl ortası resetlemesi videosu çekeceğim. Böyle vlogla karışık. Kendimi resetlediğim, işte dinlenmeli. Güzel bir vlog olacak. Orada da biraz sohbet edecek. Böyle bir yılda neler yaptım, hedeflerim neler, planlarım neler, kendimi geliştirmek için neler yapıyorum falan böyle güzel bir video olmasını istiyorum onun da. Öyle işte. O yüzden o konulara şu an çok detaylı girmeyeceğim. Ama böyle bir vlog da çekmek istedim. Bir senenin yıl dönümüne. Arada geçen Instagram'da ilk reklam videomu paylaştım. Sosyal medyada reklamımı gördünüz mü bilmiyorum ama yani resmi olarak ilk reklamımda. Ve çok heyecanlandım. Yani ben öyle havalı havalı konuşuyorum falan ama <laughs> siz o videonun bir de arka planını görün. Ne kadar heyecanlandım, ne kadar utandım var ya. <laughs> Bir görseniz beni, yani utandım değil mi, kötü anlamda değil ama videoyu çektim, editledim, paylaştım. Yemin ederim telefonu fırlatıp kaçtım. Kaçtım yani, hiç bakmadım bildirimlere falan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla artık uzatmayayım. Olumlu olumsuz yanlarını anlattım. Öpüyorum sizi çok. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.